Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomda Yiğit'le maç yapacağız. Ne oldu Yiğit? Yiğit neden yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Yiğit Fenerbahçe olacak. Ben Beşiktaş olacağım. İlk önce benim takım böyle arkadaşlar. Yiğit konuşman konuşun ne arkadaşlarınıza ne demek istersiniz?
Sonunda Galatasaray maçı yapacağız.
Evet arkadaşlar, Galatasaray'ı o alacak. Çok parası <laughs> olduğu için. Şimdi ben, ben hemen onu göstereceğim. Onun takımını birazdan, bir dakika. Hemen gidelim. Arkadaşlar sonunda Galatasaray'ı yaparken çok kötü ses var. Yaparken e, çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Çünkü e, derbi var ileride biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir dakika su içtim. Şöyle hemen gösterelim. Rakibimiz kadrosunda <laughs> öyle kötü bir kadro dizmiş ki gerçekten kaleci dışında. <laughs> Gerçekten bakalım neler yaşanacak. Bir Valencia zaten iyi, bir de kaleci iyi. Hemen başlıyoruz. Evet. Hemen girelim. Hangisi benim de? Ha, ben götürdüm. Doğru. Birazdan başlar inşallah. Bugün Fener'i yenmeye geldik. Bildiğiniz üzere derbide Fener'i yenmiştik. Hadi konuşsana ha. Arkadaşlar buradan bir maalesef bir küfür geldi. Ay, Ar, Yiğit'ten.
Yenemez.
Oğlum derbide yendik, bir de şey diyorsun. Yani. Ben Re- Redmond'da koyacağım. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Başla.
Hadi.
Tamam başlıyor. Ha. Şimdi arkadaşlar hemen o başlıyor. Sonuçta direkt aldı. Abu Bakar. Abu Bakar. O, o. Çıkmadı.
Çıktı.
Hocam çizgi ya, ne çıkması? Hadi be, alamadım. Evet. Arkadaşlar dalarsam konuşamazsam. Yiğit sen neden konuşmuyorsun?
Videoda konuşmak istemiyorum.
Neden? Yenileceğin için mi?
Kaplumbağa deden.
Yenileceğin için mi?
Yeah.
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi Serdar Dursun. Valencia. Valencia gönderdi. Bizim e, arkadaşlar siz yokken biz serbest vuruş atmaya çalışırken serbest vuruş atamayın Mert Günok'un kurtarışını. Bu bir gol bile atamadı. Dibimden bile atamadı. <laughs> Mert Günok orada uçtu gerçekten yani. Zaten maçta da uçuyor. Bir de Galatasaray derbisine özel yapacağız. Beşiktaş Galatasaray derbisi.
Evet. Hunçiyan. Redmond. Redmond, Abubakar. Uy.
Icardi çakar.
<laughs> Ha?
Icardi çakar.
Bir dakika, bir izleyebilir miyim? Oğlum sarılmayın ya. Arkadaşlar video çekiyoruz. Bir daha yaparsam. Bak oynama. Arkadaşlar bu tam bir pislik. Tam bir on dördüncü dakika gol attım diye. Arkadaşlar işte Abubakar saplıyor arkadaşlar. Daha ne diyelim ki?
Icardi de çakıyor.
Çakar bakayım. Çak bakayım.
Ya o ya.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Abu bak. Bak bunu geçemez. Bak. Hayır bak. Vallahi. Vallahi. Arkadaşlar nasıl ama? Abubakar. Saplıyor muyuz, saplamıyor muyuz? Ne yapacaksın? Değişiklik mi yapacaksın? Hı?
Arkadaşlar biz Galatasaray ordusunu alıyoruz.
Ya arkadaşlar çıktı ama bak.
Şimdi geliyoruz.
Bir daha bak vallahi. Yapma bak. Arkadaşlar ne olur e, şey yazar mısınız? E, ne yazıyorlar? <laughs> Yi Yo Yiğit ağlıyor yazar mısınız?
Ahmet ağlıyor.
Ne olur. Çık.
Hadi Galatasaray ordusu gel.
Şimdi arkadaşlar bu Galatasaray ordusunu alacak. O kadar yani ez, zaten buradan dönüş olmazdı ki değil mi? Her türlü ben kazanacağım. Şu an onu dövüyorum. <laughs>
Kim kim dövüyor? Kim kim dövüyor?
Hayır dövme.
Kim kimi dövüyor?
<laughs> Arkadaşlar şiddet var. Şiddeti hayır. Evet arkadaşlar hemen Galatasaray ordusunu alıp geliyoruz.
Kim kim dövüyor? Ben alıp geliyorum.
Tamam arkadaşlar o alıp geliyor. Arkadaşlar bu bana Icardi ile saplayacakmış, Kerem Aktürk'ü de çalım atacakmış diyor. Ve gerçekten haklı. <laughs> Evet arkadaşlar şunu demek istiyorum ben buraya. Bu anca iki buçuk saate alır. Ver bakayım onu bana ona.
Hayır.
Bir şey diyeceğim abi.
Hayır, en kötüleri alacaksın değil mi?
Bir şey.
Yürü git.
Yo onu değil lan. Şeye. Topu verir misin?
Hayır.
Topu verir misin? Arkadaşlar bu çok kıskan. Aa yüz bin atıyor. Ya gıcık ya. Arkadaşlar
Şşt, baksana Mertens.
Mertens diyor da yani Mertens bir, bir şey yapamıyor Allah aşkına. Oha yetmiş yedi.
Ha?
yetmiş <laughs> yedilik mi?
Ne oldu?
yetmiş yedilik mi? Arkadaşlar nasıl yedik yetmiş yedilik lan? Zanıyor nasıl ya?
Şşt, Icardi, Icardi. Icardi, Icardi.
Evet arkadaşlar hemen birazdan başlıyoruz. Bu iki buçuk saattir bana galiba sallayacak hala. Hadi arkadaşlar aldıktan sonra görüşürüz. Onun takımını da göstereceğim. Bay bay. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Şu an kamerayı da açtım da. Bu bana hava yaptı. Arkadaşlar e, şu ana kadar beş tane oyuncu aldı. iki yüz bin <laughs> <laughs> Gerçekten şu an ben ee, Fa ne Fatih oğlum? Yiğit'i fakirleştirmeye çalışıyorum. O da hala burada şey yapıyor. Nasılsın Yiğit? Hayır, yenecek misin, yenecek misin? Onu demek istiyorum. Yenecek misin, yenecek misin?
Yeneceğim. Icardi. Icardi saplayacak.
Abu saplar. Evet arkadaşlar. E, biz de o sırada size göstermek istediğim bir şeyler var. Ama yok. Ama neyse. Evet arkadaşlar ya elli biriktirince şundan almayı düşünüyorum. Bakın. Bunlar ellilik olmasa böyle elli kişi. Ben vallahi arkadaşlar en sevdiğim bu paketlerden. Yani bakılırsa şuydu. Bana bundan mesela Antonik çıktı.
Aferin sana.
Yapıştıracağım ağzına şimdi şunu ya. Ne gülüyorsun? Küfür ediyor. <laughs> Ya tamam. Ama bu yapıştırıyor. Evet arkadaşlar durduralım. Daha yarım saat oldu bu arada saydım.
Ya ne yapayım? Kadroyu diziyorum. Kolay mı öyle?
Aldım mı hepsini?
Yok, hepsini almadım.
Evet arkadaşlar dizdikten sonra geleceğiz. Hep dizdikten sonra diyorum, bir dizemiyor. Herkese merhaba arkadaşlar.
Uzun süre sonra
Uzun süre, fazla uzun süre oldu. Şu an arkadaşlar bir koyacağım. Aynen yataktayız da. Evet arkadaşlar şimdi yanımdaki hazırladı.
kuruyorum.
O kuruyor arkadaşlar. Ama senin deplasman forman daha güzel.
Hadi.
Galatasaray şeyini aç.
Ne?
Aga takım Galatasaray yap.
Hı?
Takımı.
Yaptım.
Yaptım mı bakayım? Adı şu kısmını.
Hayır o. Aa tamam dur.
Arkadaşlar hemen düzeltip geliyor. Takımın şu şu kısmını yapmamış. Şu Beşiktaş yazan kısmı. Tabii onun Ga Fener ya Galatasaray'a çevirecek şu an.
Yine takım ben kuracağım.
Ha?
Yine takım ben kuracağım.
Neden?
Öyle daha iyi oluyor.
Yeni nasıl ya?
Öyle daha iyi oluyor.
Yeni anlamadım.
Öyle diyorum, daha iyi oluyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben hemen yapıp geliyorum. Kısa ne olmuş? Bitirsene.
Ne, ne kadar uzun sürer ki aga? Arkadaşlar şu an yapıyor. Ben de e, şey o sırada yükseltme yapabilir miyim diye bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Hadi bitti.
Hiç yok. Evet.
Ebu Ebu Bakar Icardi Çakar.
Hazır mısın? Şimdi ben açıyorum çünkü senin şeyin güzel.
Oho açtım bile ben.
Senin deplasmanın daha güzel forma.
Ha açtım bile ben.
Tamam sen bilirsin.
Deplasman forman daha mı güzel?
Daha güzel.
Bakayım.
Bir bak. Arkadaşlar bakıyor iki saat. Bir bakalım bak.
Nasıl bakılıyor?
Şöyle çık.
Çık bir daha. Çık çık.
Buradan da mı?
Aynen buradan çık. Arkadaşlar şu an gösteriyorum. Çık. Full çık. Sonra gel takımıma. Takımım. Formalar.
Ha tamam, bunu biliyorum.
Bak şu çok iyi havalı. O deplasman işte.
Bu daha iyi, bu daha iyi.
Hayır bu daha güzel.
Tamam hadi sen yap.
Sen gör deplasman da çok havalı arkadaşlar. Siyah çok havalı, ben o yüzden.
Yani siyahlan siyah karışmasın.
He?
Siyah, siyahlan siyah.
Benimkisi beyaz siyah. Beyaz ya.
Sonradan ben kuracağım ha.
Hı hı. Şöyle arkadaşlar <laughs> pardon sesini kısım da. Arkadaşlar stres topunu şey ipini çıkardık. Burası da yarılmış.
Kod
Kod sıfır üç yüz üç.
sıfır üç yüz üç.
Evet. sıfır altı yüz yirmi dört.
Hadi. Direkt bas, direkt.
Dur dur gitme.
Ay gitti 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 gitti. Ha git.
Gitmesin.
Gitme, gitti bile.
Gitmesin. Dur çıkarız arkadaşlar.
Hadi çıkmayak, çıkmayak.
on beş dakikaya ayarlayalım.
Hayır oğlum.
dokuz dakika. Arkadaşlar bir altı dakika oynayalım. İkinci maç gelecek. Değil mi? İki maçta gelir.
Hmm.
Hemen.
Çık.
Dur çıkalım mı? Şimdi nasıl çıkacağız? Ama devam boş.
E devam ya.
Devam devam. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım kimin. Ama öyle.
Icardi saplar.
Ama öyle gol atılmıyor aga.
Icardi saplar.
Ben çıkacağım çıkacağım. Çıkalım. Dur dur. Çıkıyorum. Kim çıkacak?
Sen.
Tamam ben çıkıyorum.
Icardi saplar.
Kazandın gelecek değil mi?
Icardi saplar.
O baksana forma çok havalı.
Ha. Icardi saplar. Icardi saplar. Icardi saplar.
Sen mi saplayacaksın?
Icardi saplayacak.
Görelim.
Icardi saplar.
Şimdi
Yalnız ben burada saplamasam bile maçta saplayacak. Derbide.
on beş.
Haberiniz olsun yani.
Tamam. P V.
Ha on beş değil dokuz.
Tamam dokuz. Tamam hadi.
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 Icardi. Icardi attı ve gol. Yalnız Fener attığı gol nasıldı?
Ay.
Çok fena değil miydi?
Ay direkten sekerek arkadaş.
Ha, direkt
O golü biliyor musun? Direkten şok.
ha yandan.
Yandan direğe giriyor tak. Onun kaleci de alt. Bu Fenerli olduğuna rağmen. <laughs>
Icardi saplar.
Icardi ablar. Icardi abla. Seni çok seviyorum. Ama sana birazdan saplama time yapacağım. Çoğunlukla Muslera'ya. Muslera'ya girmiş olacaktı bu. Hadi. Oy kafam.
Hadi.
Dur lan kafam. Mertens hareketli. Hayır lan, o ne biçim pas. Çok kötü pas. Oğlum defansa gel. O arkadaşlar neden böyle?
Oho, çok hızlı başladım. Haydi. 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 Tüh. Faul.
Ne?
Faul.
Ya ama. Ayıp.
Üç adam birden girdiniz. Neyin kafasını yapıyor?
Icardi de ağlamasın ya.
Ne? Üç adam birden girdiniz.
Ya bir git ya.
Mertens mi vuracak ya topa?
Icardi'yi vurdu.
Icardi başka birisi.
Kerem Aktürkoğlu. Mata mı? Gerçekten Mata mı?
Tüh be.
Tüh aynen. İğrenç Rana tüh be diyor.
Genzo Wakabayashi.
O ne bacak acı ya. Neden internet çek?
Hadi. Hadi ve. Tüh.
Bakalım daha saplayamadılar. Oha.
Yalnız iki takım da çok hızlı.
Donuyor biraz bende. Bir dahaki elde olmaz inşallah.
Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Öyle bir daldım ki oyuna.
Faul.
Hal yok. Evet.
O zaman bunda da faul yok.
Bunda yok zaten.
Faul. Adam ittirdi direkt.
Arkadaşlar ben kamerayı kapatıyorum ama.
Neden?
Böyle, böyle daha güzel. Tam ekran görsünler.
Kameraya al.
Neden?
Al ya.
Yok yok böyle daha güzel. Oğlum şu sıraya bak.
Al ya kameraya.
Böyle daha güzel.
Kojiro Hyuga. Matsuyama.
Redmond. Martin Redmond. Mata. You can. Icardi. Maxim. Abubakar. Abu Saplar pardon özür dilerim.
Icardi çakar.
Oğlum alsanıza. Bir ayak, ayak dayayın. Adam elli metre top sürdü. Bir amacı olmadı ama. Hiçbir amacı olmadı.
Tüh be.
Üh be.
Orta sahadan bir gol atamadım.
Ne zaman attığını gördük ki.
Ya bir konuşmuyorsun he.
Kim?
Sen. Sıkılacaklar.
Hı?
Sıkılacaklar.
Kim? Arkadaşlar da. Öyle bir daldım ki.
Şu an siz direkt maça odaklanın.
Ya bir top o tarafa, bir top o, bu tarafa. Bir gol gelmedi.
O yüzden ben sana o kadar hazırlayalım dedim. Abu Bakar!
Hayır. Hayır. Hayır.
Abu Bakar! Abu Bakar! Vincent Abu Saplar! Vincent Abu Saplar! Vincent Abu Saplar geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonra görüntüyü açıyorum. Çünkü yeniyoruz. Arkadaşlar görüntüyü açınca biraz donuyor. Ben o yüzden kapamak istiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Görüntüyü açınca birazcık donduğu için kapatacağım arkadaşlar. Pardon. Sadece senin için. Evet. Hadi. yüzde elli ama top oranı. Onu fark ettim.
Yalnız bir daha yapacağız ha. Galatasaray maçı.
Neden?
Beşiktaş Galatasaray.
Biliyorum. Bakalım. üç tane yapacağız.
Ondan sonra ondan sonra sana saplayacağım.
Arkadaşlar bir tane daha maç gelecek. Ay, bir tane daha video gelecek. üç maç yapacağız. Üçünde de kimler kazanacak ona göre. Penaltıları açtım bir de. Kesin penaltılarda kimlerin kazanacağını herkes biliyor zaten. Mertens. Topu aldı Mertens. Koulibaly. Artık spikerliğe de. Torreira. Adoko. Icardi top geçme. Rossi.
Hayır ya.
Ve out. Mert Günok. Nathan Redmond'a attı topu. Wellington neden ileridesin aga?
Abubakar alamadı. Görüm, görünüşü gibi. Hı? Abubakar galiba alamadı.
Az önce sapladı ama. Bu bile yeter.
O az önce deydi.
Şu ay. Var ya. Evet. Koulibaly. Koulibaly diyorum neden? Mata. Oraya kadar gelsin de iğrenç bir pasla bitirilir mi ya? Ve taç. Bedava taç.
Çak, bu gece Aboubakar saplayamayacak. Evet arkadaşlar. Mertens'e bir uzun bir pas.
Ya koşsana ya.
Mertens çok yavaş.
Direkt gol goldü. Golü kaçırdık.
Sayıs'tan kötü bir pas hatası. Pas hatası. Oradan da bir pas hatası geldi. Metin <laughs> Aboubakar zıplayamadı. Metin Redmond. Metin Redmond. Metin Redmond. Metin Edmond. Hadi be.
Bedavaya out.
Tam da golle gelecek bir oyuncu yani. Bedava sığmaz. Hiç kimse görmedi değil mi? Ya neden orada tutuyor? O kim? Kim bu? Sayıs. Sayıs topun peşinde. Dubois'te top. Mata. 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 Masuaku. Çok kötü pas.
Hadi be. Bir gol gelsin.
Ve kazanırsak kazanırsak arkadaşlar şöyle bir şey var.
UEFA Ligi'ne geldiniz bak. Final.
Artık ben bir puan tablosu kurdum. dokuz puanı alan maçın kaz- yani yani nasıl desem finali kazanır. Yani toplam üç maç yapacağız. Ve her puan üç olduğu için tabii üç maç dayanmazsa herkes nasıl desem dokuz puan olan kazanacak. Her maç üç puana denk.
Neyin kafasını yapıyorsun işte? İki, iki tane maç kazanan oyunda kazanacak.
Neden? Oğlum dokuzda bitiyor. İşte üç, altı, dokuz.
Bir şey anlamadım var.
Kişi başının üç maç kazanması lazım.
Biz kaç maç yapacağız?
Bilmiyorum işte üç maç kazanan kazanacak. Maçın sayısı önemli değil. Burada en önemli olan kim dokuz puan olabilecek en çabuk, anladın mı? Her bir maçta üç puana denk. İzleyici anlamıştır da senin kafan anlamadı. Anladın mı, anlamadın mı?
Vallahi izleyicilere bir sormak gerekiyor. Onlar anladı mı bilmiyorum.
Anlamamış da olabilir. Yani şöyle demeye çalışıyorum. Şimdi dokuz puan olan kazanacak. Ve o dokuz puandan önce her bir maç üç puan ya. İşte ben bu maçı kazanırsam üç puan alacağım. dokuz puan olunca kazanmış olacağım. Çok güzel orta açtım bu arada.
Çizgiden dön.
Ya bizim Icardi doğru düzgün bir şey yapamıyor ki.
Yapacak bizim Aboubakar yapıyor.
Şşt, baksana.
Şöyle attım. Ne oldu?
Öyle bir şey yapmayak da bak.
Oliveira.
Bir kere de gerçek takımlarımızla oynayak.
Hayır oğlum, biz böyle bunu demeye çalışıyoruz.
Evet oğlum ya, hayır.
Hayır. Benim gerçek... Tam gerçek takımda onu yaparız arkadaşlar. Anladın değil mi? dokuz puanda bitecek.
Hayır hayır. Şi, bu maçtan sonrakinde yapak.
Nasıl yani? Tamam.
Ya bu, bu, bu maçtan sonra
Başka videoda.
Uy!
Penaltılar.
Icardi, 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 Icardi. Icardi, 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 Icardi.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu?
Penaltılar. Arkadaşlar penaltılardan sonra üç puanı kim alacak? Bakalım maçı kim kazanacak?
Ne oldu? <laughs> Icardi, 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 Icardi.
Sus.
Icardi. Kamerayı açsana kamerayı.
Hayır.
Son anda kamerayı açalım.
Hayır.
Icardi, Icardi.
Evet arkadaşlar penaltılara geldik. Hemen kullanıyorum penaltıyı tabii ki de.
Hadi, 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 hadi. İşte bu. Muslera, Muslera.
Hadi Mert Günok hadi.
Hadi, hadi, hadi. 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 İşte bu. Icardi, Icardi, Icardi de Icardi.
Uzanamadı.
Aboubakar geliyor. Uy, Muslera, Muslera. <laughs> Icardi, Eva. Kim bu?
Oliveira.
Oliveira, Oliveira.
Oy Muslera. Muslera.
Tutamazsam kaybettim.
<laughs> Muslera. Hayır.
Yes be.
Hayır. Hayır. Hayır.
Atmak zorundayım arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Hayır ya. Hayır, bir daha oraya atacağını düşündüm.
Yok artık, hep ben oraya atayım.
<laughs> Eğer bunu atarsam kazanıyorum yalnız. İşte bu.
Evet arkadaşlar, kaybettik. Kısmetmiş.
Şşt, bak. Eyvah. Penaltılara bak, penaltılara.
üç bir.
Muslera. Hani Muslera'yı hafife alıyordun? He? Muslera'yı hafife alıyordun. Mert bir nokta.
Arkadaşlar bunu bitirelim.
Mert bir nokta. Muslera eziklendi.
Doğru seçim yapamadığımız yer. Kutu tutmakla alakası yok.
Muslera eziklendi.
Arkadaşlar hemen videoyu götürün, görüşürüz.
Mertens.